Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Bebek Hisseler programımızın 8. bölümündeyiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Aynı zamanda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok çok seviniriz. Beğeniler bizim için çok çok önemli. Hemen aşağıdan beğeni yapabilirsiniz. Evet, bebek hisselerde iyi performans gösteren oldu, kötü performans gösteren oldu. Baktığımızda Avrupa Gayrimenkul %9.38 yükselmiş. Petun yatay gitmiş, Brisa yatay gitmiş. Gürsel %30 yükselmiş. Aynı zamanda bir temettüsü var. Çok çok iyi performans göstermiş. Berkosan dağılmış bilançosu dolayısıyla muhtemelen onu ama tutuyoruz. Fonet %7 düşmüş. Onu çıkartıyoruz bir sonraki portföy için. Gentaş %13 yükselmiş. Onu da çıkartıyoruz bilanço dolayısıyla. Pagyo ve Safkar çok çok iyi yükselmiş. %38'e yakın. Kuzeyboru eksi 1.64 düşmüş ama onu da çıkartıyoruz. Yunus'a 8.72 düşmüş. Onu tutuyorum. Önümüzdeki dönemlerde belki toparlayabilir diye. Özak Gayrimenkul %22 yükselmiş. Anadolu Efes %10. Migros yatay gitmiş ama bir temettüsü vardı. Göltaş %3.82 yükselmiş ama onu da çıkartıyoruz. Çimsa iyi yükselmiş %13. Lokman Hekim %5 yükselmiş, onu da çıkartıyoruz ama. Vakko bilançosu zayıf geldi. O yüzden bayağı bir kötü etkilendi. Yani belki toparlayabilir. Özellikle 4. çeyrek daha iyi gelebilir ama onu da çıkartıyoruz şu anda. DESA %7 yükselmiş. Bantaş %13 yükselmiş. Tümosan %10 düşmüş. Onu da çıkartıyoruz. Parsan yatay kalmış. Onu da çıkartıyoruz. Aksen %3 düşmüş. Anadolu Hayat %7 düşmüş. Limak Doğu Anadolu Çimento %14 yükselmiş. Reysaş Gayrimenkul %23. Ulusal Factoring %23. Galata Wind'de %2 yükselmiş. Ortalamamız yaklaşık 2 ayda %6.71 olmuş. 6.71 yükselmiş yani bebek hisseler. Şöyle baktığımızda en başından beri başladığımızda BUY fonuyla başlamıştık biliyorsunuz. Şimdi onlara da bakacağız. Onlarda da hangi hisseler var bakacağız. BUY fonu 1.18, 1.19'da başlamış. Şu anda 1.23. Yani fonların ne kadar kötü yönetildiğini buradan görebiliyorsunuz. En azından bizim 1 lirayla başladığımız şeyde %44'lük bir getiriye ulaştı bebek hisseler. Burada aynı zamanda BIST 100 dışı IDH fonunu da, BIST 100 dışı şirketler hisse senedi IDH fonunu da ekledik. O da mesela bizim 6.71 gösterdiğimiz performansta %3.98 performans göstermiş. Yani onu da geçmişiz. Fonların çoğundan dediğim gibi çok iyi performans gösterdiğimizi görüyoruz zaten. Göstereceğimize de inançlıyız, öyle diyeyim. Tabii bakalım, yani piyasalar belli olmuyor. Ama düzgün bir portföy yaptığınızda işte görüyorsunuz çok düşük getiriler olsa bile burada yüksek getiriler onları toparlayabiliyor. Önemli olan ilerleyebilmek kar anlamında diyelim. Şöyle BUY fonuna bakarsak zaten burada görüyorsunuz. BUY fonunda son değişmeler nasıl? Yani büyüyen şirketler hisse senedi fonu, onlar neler alıyor? Onlar hangi şirketlere yatırım yapmışlar, hangilerini almışlar, hangilerini satmışlar diye baktığımızda en çok ağırlığı Türk Hava Yolları'nda görüyoruz burada %10'a yakın. Pegasus'ta var %8.72, Ford Otosan %7.75, TAV Havalimanları %7.32, Astor %5, Enka İnşaat %4,40, Dohol %3,55, Yeo Teknoloji %3,14, Gürsel %3,6 bu şekilde devam ediyor. Bu arada şunu söylemek isterim. Önceki portföylerine kıyasla, yani önceki portföylerini hiç beğenmiyordum. Şu an biraz toparlamışlar bence portföyü. Fakat yine büyük şirketler var. Yani bu büyük şirketlere bu kadar yer veriyor olmaları, tamam büyüyen şirketler olması, hani yatırım yapıyor birçoğu ama yine de bana çok mantıklı gelmiyor, öyle diyeyim. Tabii ama biraz daha portföyün açıkçası daha düzgün şekillendirildiğini görüyoruz burada en azından. Burada benim en tercih etmeyeceğim yine Tavha Limanları, Doğan Holding belki olabilir. Yeo Teknoloji biraz pahalı. Şöyle bakıyorum, Europower, Otokar belki çok tercih etmezdim. Gesan, Akçansa vesaire. Yakın zamanda Tavha Limanları, Gürsel, Dohol, Tab Gıda bunlara ekleme yapmışlar. Şöyle bakıyorum. Satış yaptıkları da Ford Otosan, Pegasus, Reeder, Enka İnşaat, Limak Doğu Anadolu Çimento şu sağdakiler olarak görebilirsiniz. Yani dediğim gibi biraz toparlama olmuş ama sonuçta getiri yani kaç aydır %4. Çok komik. En azından biz %44'ü geçebilmişiz. Bir de BIST 100 dışı şirketler hissesenedi fonuyla artık kıyaslamaya başladık. Ona da bakalım istedim. Orada da Albaraka, Anadolu Sigorta, Lokman Hekim, Tab Gıda, Başkent Gaz, TRG, Olufa bu şirketler var. Şöyle görüyorsun burada ekranda da şöyle bakayım. En sonunda da Avrupa Gayrimenkuller var. Bayağı bir şirket var. Mesela çok yine şirket almışlar. Ya bizi de alıyoruz ama yine çok fazla. Neyi almışlar diye baktığımızda İşGEO. Burada bunlar yeni gelmiş yani 5 Aralık tarihli. Albaraka, Özak, işte Bobet, Kardemir, Aygaz, İpeke bunları almışlar Ulusal Factoring. Neleri satmışlar diye baktığımızda İşfin, Banvit, işte Avrupa Gayrimenkul, Anadolu Sigorta, Algeo, Horos, Aydem bunları da satmışlar şu sağdakileri. Böyle bir iki tane fonla kıyasımız var. Benim eklediğimde 3 tane hisse var şimdi. Onları biraz inceleyelim. Zaten önceki şirketlere daha önceki videoda bakmıştık bir kısmına. Yani genel olarak zaten bilançosu kötü gelenleri de çıkarttık. Yeni eklediklerimizden Banvit'i ekledim. Evet, 32 milyar piyasa değeri biraz yüksek ama işte FAVÖK'teki artış, net kârdaki artış hoşuma gitti. Fiyat kazanç oranı hoşuma gitti diyebilirim. O yüzden böyle bir Banvit'i ekledim. Yani burada işte yatırım harcamaları vesaire de vardı. Evet, benim bebek hisseler radarımdan zaten aynı zamanda bakıyorum. Burada bakarsanız piyasa değeri kısası koyuyorum 35 milyar TL gibi. Fiyat kazanç oranı 1 ila 25 arasında olsun diyorum. Net karını arttıranlar yıllık diyorum. Ve yatırım harcamaları da belli bir miktarın üstünde olsun diyorum. Ve zaten bu şirketler karşımıza çıkıyor. Tabii burada yani işte aynı zamanda tek tek bilançolarına da bakıyorum ben olabildiğince. Benim kaçırdığım, yakalayamadığım da olmuş olabilir. Ama genel olarak bu listeye şöyle bir göz atıyorum şirketleri seçerken diyeyim. Önümüzdeki aylarda bu arada hani başka şirketler de gelebilir. Orada da biraz açığım, yine bu şirketler var. Burada en son Banvit çıkıyor zaten. Banvit'i ekledim dediğim gibi. Info'yu ekledim. İşte faizler ineceği için, evet bilançosu çok güçlü değil ama faizler ineceği için biraz orada hacimlerde işte para kazanacağı taraflarda hareket olabilir. İşte BIST 50'de açığa satışı geleceği için Orada bir hareket oluşturabilir diye düşündüm Info. Piyasa değeri de 2.3 milyar şu anda Info'nun. Fiyat kazanç oranı 7.20. Hatson'u ekledim. Hatson'un da son karı fena değildi. İşte son çeyrek karı da geliyor olacak bakalım ama FAVÖK ve Ciro'da fena bir şey yoktu. 10 milyar lira piyasa değeri var onun da. Fiyat kazanç oranı 7.55. Hatson'u da burada ekledim diyebilirim. Burada hani daha ekleyebilir miydim, nelere ekleyebilirdim diye şöyle hani bakıyorum. Tabii çok küçük olan şirketlerde böyle çok volatilite oluyor. Yani çok güvenemiyorum. Orada şöyle baktığımda hani gözüme çarpan diyeyim, hani bilançosu böyle daha güçlü gelen, işte burada Makim olabilirdi mesela ama son çeyreğini görmek istiyorum onun. Şöyle baktığımda yani Petun belki düşünülebilirdi. Onun da son çeyreğini görmek istiyorum. Yani böyle son çeyreğini görmek istediğim çok şirket vardı aralarında aslında. O yüzden de biraz almadım. İşte belki dediğim gibi yani burada Elit, Afyon işte mesela bunlar da değerlendirilebilir ama son çeyreklerde benim için önemli. O yüzden bundan belki işte 2 ay sonra, 3 ay sonra hani gidişatlara, haberlere göre bir değişiklik olur mu? Ona göre belki değişiklikler yaparız. Şu anda hani düşüncem bu yönde. Belki lila kağıt mesela eklenebilirdi. O da var. Hani lila kağıt da düşünülebilir. Belki bir sonraki bebek hisselerde çıkabilir. O da yeni halka arz oldu. Ona da bir bakmak lazım. Yani burada işte mesela Yeo Teknoloji vesaire de belki düşünülebilir ama dediğim gibi biraz böyle bir izlemek de gerekiyor her zaman. Böyle hani hemen atlamamak da gerekiyor küçük şirketlere. Dikkatli olmak gerekiyor. Son listemiz bu şekilde olarak görünüyor. Şu anki fon güncel fiyatımız 1.44 gibi oluyor. %44 getirideyiz. Şu anda bebek hisselerde bulunan şirketlerimiz de bunlar yeni eklenenlerle beraber. Biraz daralttık, 23 hisseye düşürdük. Burada belki önümüzdeki aylarda yine 20'ye düşürebiliriz. Hani biraz daha kısıtlayabiliriz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bebek hisselerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Aynı zamanda kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.